Arkadaşlar mutlak değerin yeni sorularıyla devam ediyorum. İlk sorumuz fx eşittir x eksi iki mutlak değer içinde fonksiyonun grafiğini çiziniz. Yani mutlak değer fonksiyonun grafiğini çizmeyi öğreneceğiz arkadaşlar bu soruyla beraber. Bunun iki farklı yolu var arkadaşlar. Önce birinci yolla başlayalım. Birinci yolumuz arkadaşlar bunu parçalı fonksiyona çevirmek. Parçalı fonksiyona çevirmek için daha önce söylemiştim. Önce kritik noktayı belirlememiz gerekiyor. Kritik nokta dediğim şey mutlak değer içinde sıfırlayan sayıydı. Yani x eşittir iki burada kritik nokta oluyor. X eşittir iki kritik nokta. Arkadaşlar eğer fonksiyonu yazmak istersem ikiye göre parçalamam lazım. Eğer ikiden büyükse veya küçükse. ikiden büyükse arkadaşlar buranın içi pozitif olur. İçi pozitif olduğu zaman mutlak değerden olduğu gibi x eksi iki diye çıkar. Diğer türlü ikiden küçük olsa işaret değiştirmek zorunda kalacağım. Eksi x artı iki olur. Şimdi bir parçalı fonksiyon oldu. Artık parçalı fonksiyonun grafiğini çizebiliriz arkadaşlar. Bunun için y eşittir x eksi iki ve y eşittir x x artı iki doğrularını çizmemiz lazım arkadaşlar. Önce eksenleri kestiği yerleri bulalım. Arkadaşlar burada x'e sıfır verirsem y'yi eksi ikide keser. Y'ye sıfır verirsem x'i ikide keser. Diğerine geçtim. X'e sıfır versem y iki, y'ye sıfır versem x eksi iki. Bu da buralardan geçecek arkadaşlar. Şimdi bu ikisini aynı koordinat düzleminde çizelim. X iki, y'si eksi iki. Bu şu şekilde. Diğerine geldim. Y'si iki, x eksi iki. X eksi iki olsun. Y'si de şurayı yanlış yazmışım arkadaşlar. Bir hata olmuş. Şurayı düzeltelim. Burası işaret değiştirdiği zaman eksi x artı iki idi. Hemen hatamı düzelttim. Eksi x artı iki. Burada y'ye sıfır verdiğim zaman bunu sıfıra eşitlemek demek x'i artı iki buluyoruz. Şimdi daha doğru oldu. X artı iki, y'si iki arkadaşlar. Yani şuradan geçecek. Bu da şöyle bir fonksiyon olacak. Evet arkadaşlar, şimdi parçalı fonksiyon çizerken en kritik nokta burasıydı. Kritik noktaya göre parçalamam lazım benim bunu. Yani diyor ki x ikiden büyükse, şurası x ikiden büyükse, burası x ikiden küçükse. Yani x ikiden büyükse, yani şu iki noktasının sağ tarafındaysam siyah doğruyu al. Bakın sağ tarafta ikinin sağında bir siyah doğru var, bir de mavi doğru var. Diyor ki siyah al. Siyahı aldım. Mavi iptal oldu.
Geldim ikinin soluna, yani ikiden küçük değerlere. Burada da mavi al diyor arkadaşlar. Burada da maviyi aldım ve siyah iptal oldu. İşte kırmızıyla çizdik. Şu fonksiyon grafiği oluyor arkadaşlar. Bu birinci yolumuzdu. Parçalı fonksiyona çevirerek çizmek. Bir de bunun ikinci yolu var arkadaşlar. Tabii ki bu daha kolay olacak. Hemen onu görelim. Arkadaşlar bunun için önce mutlak değerin içinde yazan y eşittir x eksi iki fonksiyonunun doğrusunu çizmemiz lazım. Burada x'e sıfır verdiğim zaman y'ye eksi iki, y'ye sıfır verdiğim zaman x eşittir iki buluyoruz. Yani şurası aslında. Sadece bunu çizeceğim şimdi arkadaşlar. Y'si eksi iki, x iki, buralarda geçen şu doğruyu çizdim. Arkadaşlar işim bitmedi. Şimdi gelelim en önemli kısma. Şimdi mutlak değer ne işe yarar? Eksi olan kısımları artıya çevirir değil mi? O halde ben bu fonksiyon eksi olduğu yerler arkadaşlar x eksenin altında kalan kısımlar fonksiyonun eksi olduğu anlamına geliyor. Bunları artıya çevireceğim. Nasıl yapacağım? Şu eksi olan kısmı yukarıya doğru simetri alacağız arkadaşlar. Şunun x eksenine göre, şu doğrunun x eksenine göre simetri alırsam artık burası şöyle oldu arkadaşlar. Diğer şu pozitif kısmı ise aynen çiziyoruz. Buraya hiç dokunmuyoruz ve böylece aynı doğruyu daha kolay yolla düzeltiyorum. Aynı fonksiyon grafiğini daha kolay bir yolla elde etmiş oluyoruz. Şimdi gelelim daha zorlar arkadaşlar. Mesela daha zorlardan kastım şu şekilde. İki farklı mutlak değerin farkı veya toplamının grafiği olacak. Bunları zaten sorularda size bu tarz şeyleri çiziniz demez. Grafiği aşağıdakilerden hangisi diye sorar. Biz bunu çizmeden kısa yolda bulacağız. Bunun için önce şu iki bilgiyi bilmemiz lazım. İşimizi kolaylaştıracak arkadaşlar. Eğer iki tane mutlak değerin toplamının grafiği isteniyorsa arkadaşlar bu grafik şu şekilde bir kutu şekli oluşturur. Bir kova şekli oluşturur. Yok, iki tane mutlak değerin farkı isteniyorsa şu şekilde bir ters Z harfi ne benziyor. Bu şekilde böyle bir şekil gelir arkadaşlar grafiği. Şimdi bunun şıklı sorularda nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar hemen şuraya bakalım. Mesela iki tane farklı mutlak değerin farkının grafiği sorulmuş. Önce şu notu hatırladım hemen. Eğer fark varsa arkadaşlar ters Z şekli oluşturur. O yüzden yani kova şekli oluşmayacak bir kere. Şunla A şıkkı ile C şıkkı iptal. Direkt üç şıkkı düşürdük burada. Şimdi bundan sonra arkadaşlar değer vermek. X'e değer vereceğim. Gelecek görüntüye göre şıklar eleye eleye doğru cevaba ulaşacağız. Başlayalım hemen. Mesela arkadaşlar X'e iki verirsem, yani ikinin görüntüsü bulacağım önce. F iki eşittir. iki verirsem burası gitti arkadaşlar. iki eksi dört eksi iki. Mutlaktan iki diye çıkar. Bir eksi önünde var. Eksi iki. Şimdi ikinin görüntüsü eksi iki geliyor arkadaşlar. Hemen bir dönelim grafiklere. Bakın. ikinin görüntüsü eksi iki gelebiliyor. Olabilir. ikinin görüntüsü arkadaşlar yukarıda artı iki geliyor. Bu mümkün değil. ikinin görüntüsü arkadaşlar burada eksi iki gelebilmiş. Bu da olabilir.
Şimdi arkadaşlar bir de dörde bakalım. F dört. dört yazarsam arkadaşlar dört eksi ikiden burası iki geldi. dört yazarsam burası sıfır. Arkadaşlar dördün görüntüsü de iki geldi. Şimdi şuraya bakıyorum. dördün görüntüsü eksi iki oldu arkadaşlar. Bu olmadı. Bu da iptal. O zaman son kalan şık benim doğru cevabım olacak. Şimdi gelelim son sorumuza arkadaşlar. Mutlak değerin artık son sorusundayız. Biraz daha zor bir soru. Fx'in grafiği verilmiş ve gx fonksiyonu tanımlanmış fx'e bağlı olarak. Fx artı mutlak fx bölü iki ve bunun grafiğini çizin demiş arkadaşlar. Şimdi mutlak değer fonksiyonunda önce kritik noktayı belirleyelim. Arkadaşlar kritik nokta dediğim şey fonksiyonun içini sıfır yapan sayıdır. Yani fonksiyon içi fx burada. Fx eğer sıfırdan büyükse küçükse diye iki parça ayıracağım. Fx sıfırdan büyük olursa arkadaşlar mutlak değerden olduğu gibi çıkar. F, bu da f bölü iki ve bu da eşittir. Ne oldu? iki f bölü ikiden f. Yani eğer f sıfırdan büyükse g de f'e eşit arkadaşlar. Yok. Eğer f sıfırdan küçük olursa o zaman mutlak değerin içinden eksi alarak çıkar. Şu f bu eksi olarak çıktı. Bölü iki eşittir g. Bu da arkadaşlar ne oldu? Gx eşittir sıfır. Yani arkadaşlar diyor ki fx eğer sıfırdan büyükse g f'in aynısı, fx sıfırdan küçükse gx eşittir sıfır doğrusunu çiz diyor. Şimdi aynı doğru üzerinden, şu, pardon, aynı eğri üzerinden ben g'yi çizeceğim arkadaşlar. Bakın ne diyor? Fx sıfırdan büyükse, yani fx'in sıfırdan büyük olması demek grafiğin x ekseninin üstünde olması demek arkadaşlar. Eğer grafik x eksenin üstündeyse g f'in aynısı, yani üst tarafları aynen çiz. Siyahla çizdiğim üst taraflar G'yi oluşturuyorum arkadaşlar şu an. Üst taraflarda G f'in aynısıydı. O yüzden aynısını çizdim. Gelelim aşağıya. Eğer f küçükse, yani eksenin altındaysa arkadaşlar diyor ki f tamam unut, g eşittir sıfır. Yani y eşittir sıfır doğrusunu çiz. Arkadaşlar y eşittir sıfır doğrusu demek x ekseni üzerinden geçen şu doğru demek. Yani siyahla çizdiğim artık benim g fonksiyonum oldu. Ayrı bir yerde çizmek isteseydim eğer eksi dörtten başlıyor. X ekseni üzerinden eksi üçe geldi. Yukarı çıktı, tekrar aşağı indi. beşe gitti. Yukarı çıktı. İşte budur g fonksiyonu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu dersimizde fonksiyonlarda artan ve azalanların ne olduğunu göreceğiz. Çok basit bir olay aslında bu. Hemen şöyle bir bakalım. Tanımını bir görelim önce.
Arkadaşlar diyor ki x bir x ikiden küçük iken, yani iki tane değer var. X bir x ikiden daha küçük iken f x bir de f x ikiden küçük oluyorsa f'e artan fonksiyon diyoruz. Yani burada şu, ya da şöyle söyleyeyim önce. Eğer fonksiyonun grafiği sen sağa doğru gittikçe ya da x sağa doğru gittikçe y yukarı doğru tırmanıyorsa fonksiyon artandır arkadaşlar. Ya da böyle de olabilir şekil. X büyüdükçe y de büyüyorsa fonksiyon artandır arkadaşlar. Bunun yukarıdaki tanımla alakasını onu bir tekrar göstereyim arkadaşlar. Yani mesela iki tane x değeri aldım. x bir, x iki. x bir, x ikiden daha küçük, yani daha solda. Görüntülere bakarsam arkadaşlar f x bir burada, f x iki burada. F x bir, f x ikinin daha altında kalıyor. Yani daha küçük oluyor eğer fonksiyon yukarı doğru tırmanıyorsa. Tam tersi fonksiyonun grafiği, grafiğinde x sağa gittikçe y azalıyorsa azalmıyor arkadaşlar. Yani fonksiyon aşağı doğru inmesi lazım grafiği. Bunun yukarıdaki tanımla alakasını da göstereyim. Burada tanımda diyor ki arkadaşlar x bir x ikiden küçük iken f x bir f x ikiden büyük olsun. Bunu da göstereyim hemen. İki tane değer aldım. X değeri biri x bir, biri x iki. Şu anda x bir daha solda olduğuna göre daha küçük. Ama görüntülerine bakarsam x birin görüntüsü burada, x ikinin görüntüsü burada. x bir, x birin görüntüsü daha yukarıda oldu. Demek ki f x bir daha büyük oluyor arkadaşlar. İşte eğer böyle bir şey gördüğümüz zaman bunun da azalma olduğunu göreceğiz. Bunu şöyle de söyleyebilirim arkadaşlar. Mesela bir azalan fonksiyon olsun f. Azalan, bir de artan fonksiyon olsun. Mesela üç normalde beşten küçüktür. Azalan fonksiyonu sen buna uygularsan, yani f üç ile f beşe bakarsan azalan fonksiyon arkadaşlar eşitlik yön değiştirir. Ama artan fonksiyon da normalde üç beşten küçükse artan fonksiyon da f üçte f beşten küçüktür. Bunu bilmemiz yeterli. Şimdi gelelim bir örnek çözelim. Fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Bunun artan olduğu aralıklar bir de azalan olduğu aralıklar istenmiş arkadaşlar. Artan olduğu aralıkları bulalım arkadaşlar. Fonksiyonun grafiği yukarı doğru tırmanacak. Şimdi şuradan baktım. Mesela burada geliyor, geliyor, yukarı doğru tırmanarak geliyor ta ki buraya kadar, yani eksi üçe kadar. Nereden başlıyor peki? Şuna dikkat edelim. Eksi sonsuzdan başlıyor arkadaşlar. Eksi sonsuzdan eksi üçe kadar fonksiyon yukarı doğru tırmanıyor. Demek ki artan. Sonra bir anda azalmaya başlıyor. Burada azalıyor, azalıyor. Bunu şöyle gösterebilirim. Yukarı yukarı tırmanıyor, tırmanıyor, artıyor. Burada azalmaya başlıyor, azalıyor, azalıyor. Bunu şöyle kırmızıyla göstereyim. Azalıyor, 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 azalıyor. Ta ki sıfıra kadar. Sıfırdan sonra tekrar artmaya başlıyor arkadaşlar. Artıyor, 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 artıyor. Burada sabit ilerliyor. Burada sıfır olarak gösterdim. Bu da sabit olduğu anlamına gelsin arkadaşlar.
Şimdi artan olduğu aralıkları yazayım. Burada artıyordu. Sonra şurada sıfırda, x'in sıfır olduğu yerde tekrar artmaya başlıyor. Nereye kadar? X'in dört olduğu yere kadar. İşte fonksiyon artan olduğu aralıklar eksi sonsuz, eksi üç ve sıfır, dört aralığı arkadaşlar. Azalan olduğu aralıkları da yazalım. Azalan olduğu aralıklar arkadaşlar eksi üçten başlıyor azalmaya. Nereye kadar? Ta ki sıfıra kadar. İşte bu aralıklar azalan arkadaşlar. Diğer şurada da sabit olarak ilerliyor. Ne artıma ne de azalma söz konusu. Bir de not verelim arkadaşlar burada. Eğer sana ax artı b gibi bir doğrusal fonksiyon veriliyorsa ve bunun artan azalanlığı sorgulanıyorsa eğer şunu yaparsın. X'in katsayısına, yani baş katsayıya bakarsın arkadaşlar. Buradaki a sayısı eğer sıfırdan büyükse, pozitif bir sayıysa fonksiyon daima artandır. Eğer fonksiyonun baş katsayısı negatif ise fonksiyon daima azalandır arkadaşlar. Eğer bu a sıfır olursa zaten o zaman komple yok olur. Sadece b kalır. X yok olursa bunun sabit fonksiyon olduğunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Artan azalan olayı bu kadar arkadaşlar. Çok zor bir soru gelmez zaten buradan. Sizi çok zorlayamazlar. Biz devam edelim. Şimdi fonksiyonda ortalama değişim hızı. Bu da çok basit bir olay. Hemen bunu da tanımını yapalım arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken tek bir tane formül var. O da şudur. Şimdi bir fonksiyon verecek ve bunun şöyle kapalı bir aralıkta ortalama değişim hızı sorulacak. Arkadaşlar bu ortalama değişim hızı şu formülle bulunuyor. F B, B'yi fonksiyonda yerine yazıyorsun, A'yı yerine yazıyorsun, çıkarıyorsun. F B eksi F A bölü B eksi A. B'nin A'ya oranı B eksi A'ya oranı sana ortalama değişim hızını veriyor arkadaşlar. Bunu bir form, bir soruyla görelim. Daha rahat anlamamız için uygulayalım arkadaşlar. Fonksiyon verilmiş ve bu fonksiyonun bir üç aralığındaki ortalama değişim hızı. Arkadaşlar yaptığımız şey şudur. üçü önce yerine yaz, sonra biri yerine yaz, farkını al. Bir de üç eksi bir yap. İşte bu işlemin sonucu ortalama değişim hızını verecek. Hemen f üçü bulalım arkadaşlar. f üç şurada yazayım. üçün karesi dokuz çarpı iki on sekiz eksi beşten on üç buldum. Bir de f bire bakacağım. iki çarpı bir eksi beşten bu da eksi üç geldi. Yani on üç eksi eksi üç bölü üç eksi bir iki, on altı bölü ikiden ortalama değişim hızının sekiz olduğunu gördük arkadaşlar. Bir tane daha ortalama değişim hızı sorusu yapalım. Burada da yerden havaya atılan bir topun yerden yüksekliğini veren fonksiyon verilmiş. Fx eşittir eksi x kare artı dört x ile tanımlanmış bu fonksiyon arkadaşlar. Bu topun diyor ki ilk iki saniyedeki yerden yüksekliğin ortalama değişimi. Şimdi burada bir aralık oluyordu normalde soruyu çözmem için. Burada aralık vermemiş ama şunu söylemiş. İlk iki saniyedeki, yani sıfır iki aralığındaki ortalama değişim hızını soruyor bana arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? F iki eksi f sıfır bölü iki eksi sıfır. Bunu uygulayacağım. f ikiyi bulalım hemen. Arkadaşlar f iki eşittir. iki yazarsam eksi dört artı sekizden dört buldum. F sıfır arkadaşlar sıfır buluyorum. O halde dört eksi sıfır bölü ikiden ortalama değişim hızını iki bulmuş olduk arkadaşlar. Böylelikle ortalama değişim hızı ve artan azalanını da bitirmiş olduk. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi fonksiyonlarda teklik çiftlik durumunu inceleyeceğiz. Yani bir fonksiyon nasıl tek olabiliyor, nasıl çift olabiliyor bunu göreceğiz arkadaşlar. Önce tanımlarını, kurallarını bir inceleyelim. Tek fonksiyon, çift fonksiyon karşılaştırmalı olarak görelim. Arkadaşlar ilk bilmemiz gereken şudur. Hem tek fonksiyonda hem de çift fonksiyonda tanım kümesi mutlaka simetrik olmak zorunda. Simetrik olmak zorunda derken yani şunu söylemeye çalışıyorum. Tanım kümesi eksi a'dan başlıyorsa a'da bitecek. Yani başlangıç ve bitiş noktaları birbirlerinin eksilisi olmak zorunda arkadaşlar. Hem tek fonksiyonda hem de çift fonksiyonda bu benim birinci kuralım arkadaşlar. Gelelim ikincimize, ikinci kuralımız arkadaşlar. Tek fonksiyonun tanımı aslında şudur. F eksi x eşittir eksi fx eşitliği sağlanıyorsa, yani fonksiyon içerideki eksiği dışarı atıyorsa eğer fonksiyona tek diyoruz. Yok, eğer içerideki eksiği yutuyorsa fonksiyon çift oluyor arkadaşlar. Yani tek fonksiyon içerideki eksiği dışarı atar, çift fonksiyon yutar arkadaşlar. Gelelim üçüncü kuralımız arkadaşlar. Grafiklerle alakalı. Tek fonksiyonun grafiği orijine göre simetrik olur. Yani başlangıç noktasına göre sıfır sıfır noktasına göre simetrik olur arkadaşlar tek fonksiyonun grafiği. Eğer fonksiyon çift olursa da grafiği y eksenine göre simetrik olacak arkadaşlar. Gelelim bilmemiz gereken son olaya. Arkadaşlar eğer fonksiyonun bir polinom fonksiyonu ise ve tek fonksiyonsa x'in kuvvetleri mutlaka tek sayı olmak zorunda. Polinom fonksiyonu ve tek fonksiyonsa x'in kuvvetleri tek olmak zorunda. Yok, yine polinom fonksiyonu ama bu kez çift fonksiyonsa arkadaşlar x'in kuvvetleri çift olmak zorunda. Yani çift bir polinom fonksiyonda x'in kuvveti tek olamaz ya da tek bir polinom fonksiyonda x'in kuvveti çift olamaz arkadaşlar. Şimdi örnek görelim bir de bunlarla alakalı. Mesela y eşittir x, fx eşittir x fonksiyonu. Arkadaşlar bu bir polinom fonksiyonu. X'in kuvveti bir. Gördüğünüz gibi tek fonksiyon demek ki x'in kuvveti tek sayı olduğu için. Bakın grafiğini inceleyelim arkadaşlar. Orijine göre simetrik oldu. Arkadaşlar bir de f eksi x eksi fx, yani içerideki eksi dışarı atıyor. Onu da inceleyelim. Mesela arkadaşlar burada f bir eşittir bir. F eksi bire bakarsak eksi bir geliyor. Eksiyi dışarıya attı. Yani bir ile eksi birin görüntüsü birbirlerinin eksisi geliyor. Başka bir şey inceleyelim. Mesela y eşittir x küp. Arkadaşlar burada X, x küp fonksiyonu bir polinom fonksiyon. Hemen kuvvetine baktım. üç tek sayı. Demek ki şu şartı sağladık. Polinom fonksiyonunda x'in kuvveti tekse eğer bu bir tek fonksiyon oldu arkadaşlar. Grafiğini incelersem orijine göre simetrik olduğunu da gördüm arkadaşlar. Tam da şu noktaya göre simetrik. Bir de mesela şu eksi dışarı atma durumunu inceleyelim. Mesela f üçe baksam yirmi yedi, f eksi üçe baksam eksi yirmi yedi, yani birbirinin eksilisi geliyor arkadaşlar. Son olarak bir örnek daha fx eşittir sinüs x fonksiyonu arkadaşlar. Bunu şuradan hatırlayabiliriz. Eksiyi dışarı atan fonksiyon, trigonometrik fonksiyonlarda şunu biliyorduk biz. Ee, cos yutar, sin kusar diye bir şey ezberliyoruz genelde. Burada sin kusar, yani eksi dışarı atar arkadaşlar. Eksi dışarı atan sinüs fonksiyonu da dolayısıyla bir tek fonksiyon oldu arkadaşlar. Bunu da grafiğini incelerseniz orijine göre simetrik olduğunu görürüz. Diğer tarafa bakalım çift fonksiyona. Arkadaşlar y eşittir x kare fonksiyonu bir polinom fonksiyon. Polinom fonksiyonu x'in kuvveti gördüğünüz gibi iki çift. Dolayısıyla bu bir çift fonksiyon. Grafiği incelersem y eksenine göre simetrik, sağ tarafıyla sol tarafın birbirine simetrik olduğunu gördüm arkadaşlar. Bir de içerideki eksi yutma durumu vardı, onu da inceleyelim. Mesela arkadaşlar x karede f iki eşittir dört, f eksi ikiye bakarsam bu da dört. Bunların ikisi yani artı ile eksi sonuç aynı geliyor. Demek ki çift fonksiyon diyebiliyoruz arkadaşlar. Ya da mutlak x arkadaşlar. Mutlak da eksiyi bildiğiniz gibi artıya çevireceği için eksi ile artının görüntüsü daima aynı çıkar. Yani eksi yutar. Dolayısıyla bir çift fonksiyon olur. Polinom fonksiyon olmadığı için kuvvetini incelemenize gerek yok. Oradan yanlış sonuca ulaşırsınız. Bir de grafiğine bakalım arkadaşlar. Grafiğinin y eksenine göre simetrik olduğunu görebiliyoruz. Bir de az evvel söylemiştim. Cos x eksi yutardı kosinüs fonksiyonu. Eksi yutan fonksiyonlara çift fonksiyon diyorduk. Bu da çift fonksiyon oldu dolayısıyla. Burada da grafiği incelersem arkadaşlar y eksenine göre şu eksene göre simetrik olduğunu görebiliyoruz. Bunları inceledikten sonra arkadaşlar bir sorulara bakalım nasıl sorular gelebiliyormuş. Şimdi ilk sorumuz aşağıdaki fonksiyonların tek ya da çift olma durumlarını inceleyiniz. Arkadaşlar öncelikle burada şunu söyleyeyim. Sayılarda olduğu gibi fonksiyon ya tek ya da çift olmak zorunda değil. Yani ikisi birden olmayabilir. Hem tek hem çift olma gibi durum yok zaten. İkisi birden olamıyor ama ikisi de olmazsa olabiliyor. Böyle bir seçeneğimiz var. Şimdi bakalım fx eşittir x kare artı beş. Arkadaşlar bu bir polinom fonksiyonu. Eğer polinom fonksiyonu ise kuvvetlere bakarak karar vermemiz en kolay yolu. Şimdi arkadaşlar bakalım. X'in kuvveti çift bir sayı. Buraya geldim, burada x yok arkadaşlar. O şu demek aslında burada x gizli bir x üzeri sıfır var. X üzeri sıfır, kuvvet sıfır olunca gitmiş. Yani x'in kuvveti burada iki, burada sıfır. sıfır da bir çift sayı olduğuna göre arkadaşlar bu kesinlikle bir çift fonksiyondur.
Dilerseniz bunu şöyle görebilirim arkadaşlar. F eksi x'e bakalım. Yani içeriye eksi attım, bakalım eksi yutacak mı yoksa dışarı mı atacak? Arkadaşlar bakalım, eksi x'in karesi artı beş. Eksi x'in karesi x kare demek artı beş. Bakın fx'in aynısı geldi. F eksi x, fx'in aynısı geldi. İçerideki eksiği yok etti. Demek ki çift fonksiyon diyebiliyormuşuz arkadaşlar. Gelelim ikinciye. Gx eşittir x küp artı x. Bu da bir polinom fonksiyon. O halde kuvvetlere bakmam en kolay yol olacak. X üzeri üç tek sayı. X üzeri bir var gizli bir. Bu da tek sayı. Demek ki bu kesin tek fonksiyon arkadaşlar. Bunu biraz daha teknik olarak görelim. Yani g eksi x'e bakalım. Bakalım içerideki eksiği dışarı atıyor mu? Bu arkadaşlar eksi x'in küpü artı eksi x. Eksi x'in küpü eksi x küp eksi x. Bunu da eksi parantezine alırsam x küp artı x, yani eksi parantezinde fx. Gördüğünüz gibi düzeltiyorum arkadaşlar, g'ydi bu. Yani gördüğünüz gibi eksiği tamamen dışarı attı. Dolayısıyla tek fonksiyon oldu arkadaşlar. Gelelim hx fonksiyonuna, x üzeri dört artı x. Yine bir polinom fonksiyon arkadaşlar. X'in kuvveti burada dört. Çift sayı. X'in kuvveti burada gizli bir. Bu tek sayı. Şimdi burada çift oldu. Burada tek oldu. Hem tek hem çift var. Ben az evvel şunu söyledim. Çift fonksiyonda tek kuvvet olmaz. Tek fonksiyonda çift kuvvet olmaz. O zaman buna biz ne tek ne de çift diyoruz arkadaşlar. Yani ikisine de girmiyor. Gelelim sonuncu fonksiyona. R üzeri Rx fonksiyonu mutlak x artı x üzeri altı. Arkadaşlar burada mutlak değer girdi. Bu mutlak değer fonksiyonu oldu. Polinom fonksiyonu değil. O halde kuvvetlere bakmayacağız. Şuna bakalım. R eksi x'e. Yani içerideki eksiği dışarı mı atıyor? Başka bir şey mi yapıyor? Arkadaşlar bakalım. Mutlak içinde eksi x artı eksi x'in altıncı kuvveti. Mutlak değer x, eksi x ile mutlak değer x aynı şey arkadaşlar. Yani mutlak değer eksiği yok edebiliyor. Artı. Eksi x'in altıncı kuvveti, kuvvet çiftse arkadaşlar eksiği artıya çevirir. X üzeri altı oldu. Yani x'i tamamen, pardon, eksiği tamamen yok etti. Rx, R eksi x, Rx'in tamamen aynısı geldi. O halde buna da çift fonksiyon diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu soruyu hallettiğimize göre geçelim bir başka sorumuza. Şimdi fx fonksiyonu verilmiş, bilinmeyenlerle dolu ve bu fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu söylemiş. Arkadaşlar şöyle bir baktım, bu bir polinom fonksiyonu. Eğer tek bir polinom fonksiyonu ise burada x'in kuvvetleri çift olamaz. Onu biliyorum ben. Şuraya baktım ama burada çift bir kuvvet vermiş. Bunun olmaması lazım. O zaman bunu yok etmek adına katsayısını sıfırla, yani a'yı beş bul. Daha sonra x'in kuvveti burada bir arkadaşlar. Burası olabilir. Buraya dokunmayacağız. Ama şurası sabit. Onu şuraya söylemiştim. Sabit bir şey varsa x üzeri sıfır vardır. Dolayısıyla bu da çifttir. Yani sabit sayılar çift fonksiyon olur arkadaşlar. Tek fonksiyonda böyle sabit bir terim olmaz. Dolayısıyla bunu da sıfırlamamız lazım. Eğer a beş ise b de eksi beş olmalı ki bunu götürsün.
Şimdi fonksiyon ne oldu arkadaşlar? Şurayı yok ettim. E burada yok ettim. B eksi iki. Eksi beş eksi ikiden eksi yedi x oldu. F üçü sormuş. Bu da eşittir. Eksi yirmi bir arkadaşlar. Hemen devam edelim bir diğer sorumuzla. Fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetrik. Şimdi y eksenine göre simetrikse bu ne demek arkadaşlar? Bakıyorum. Y eksenine göre simetrik olan çift fonksiyon. Arkadaşlar çift fonksiyonsa bir de baktım bu polinom fonksiyonu eğer çift fonksiyonsa x'in kuvveti tek olamaz. Burada baktım beş var, burada üç var. İşte bunları yok etmemizi istiyor. Burayı yok etmek için katsayılarını sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan a artı b'nin yedi olması lazım. Buranın sıfır olması için. Burayı sıfırlamak için ise a eksi b'nin üç olması lazım. Bunları taraf tarafa toplayıp b'leri yok edersem arkadaşlar iki a'yı on, dolayısıyla a'yı beş, a'yı yerine yazarsam b'yi de iki bulurum. A beş, B iki oldu. Şimdi şu gitti. Bu da gitti. Geri kalanları yazalım arkadaşlar. Fx eşittir a eksi üç. A eksi üç iki yapıyor. iki x üzeri dört. İşte fonksiyonun kendisini bulduk. Şimdi f biri sormuş arkadaşlar. F birde iki geldi. Böylece bu soruyu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar tek çift fonksiyonda tahtadaki son üç soruyla tamamlayacağım artık. Hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda diyor ki y eşittir fx'in grafiği orijine göre simetriktir. Arkadaşlar orijine göre simetrik olan tek fonksiyondu. Ben bunu biliyordum. Yani fx kesinlikle tek fonksiyon. Ve şunu da biliyoruz. Tek fonksiyonsa içerideki eksiği dışarı atar. Yani şuradaki eksiği dışarı atacak bu. Dışarı atarsa bir eksi de dışarıda var. İkisi beraber artı olacak. Fx oldu. Bir fx önünde var. Yani iki tane fx oldu burası arkadaşlar. iki fx eşittir x küp artı dört x oldu. Şimdi f dördü soruyor. X yerine dört yazarsam iki tane f dört eşittir. dördün küpü altmış dört artı dört çarpı dört on altı. iki tane f dört eşittir seksen. Dolayısıyla f dört eşittir kırk oldu arkadaşlar. Hemen geçtim ikinci soruya. Bir f fonksiyonu tanımlanmış. K virgül ikiden R'ye tanımlanmış. Fx fonksiyonu bilinmeyenlerle dolu bir fonksiyon ama polinom fonksiyonu. Polinom fonksiyonu ise x'in kuvvetleri hakkında bir şeyler söyleyebiliriz. Ve fonksiyonun çift olduğunu söylemiş, demek ki x'in kuvveti tek olamaz. Yani mesela şurası olmayacak arkadaşlar. X'in kuvveti tek olmaması için buranın yok olması lazım. Buradan m'yi direkt iki buldum. Peki buradaki k ne? Onu da bulalım arkadaşlar. Daha önce şöyle söylemiştim. Burada fonksiyonun tek ya da çift olması durumunda tanım kümesinin simetrik olması gerekiyordu. Yani eğer burası iki ise k'nın bunun simetri olan eksi iki olması şart idi arkadaşlar. K'yı da eksi iki bulduk. Bunu da şuraya yazacağız. Şimdi fx fonksiyonunu yazarsam Şurası gitti arkadaşlar. X kare, k yerine eksi iki yazarsam artı iki. Şimdi bu fonksiyonda f m'yi sormuş. F m dediğim şey f iki yani ikinin karesi artı ikiden altı oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu son sorumuzda ise iki tane fonksiyon var, f ve g. Burada f tek fonksiyon, g çift fonksiyon verilmiş. Bu durumda f çarpı g, f artı g, f bileşke g. Bunlardan hangileri veya hangisi tek fonksiyon olur arkadaşlar? Bunu şöyle inceleyelim. Birer örnek alalım. Mesela fx madem tek fonksiyon x küp olsun. Bir polinom fonksiyon, tek fonksiyon. G çift fonksiyon. Bu da arkadaşlar x kare olsun. Şimdi bakalım çarpımları, toplamları veya bileşkeleri hangileri ne geliyor? F çarpı g. Arkadaşlar bu iki fonksiyonu çarparsam f çarpı gx fonksiyonu x üzeri beş oldu. Çarpılırken üstleri topladım. üç, iki daha beş. Şimdi bu da bir polinom fonksiyon ve x'in kuvveti tek sayı. Dolayısıyla bu bir tek fonksiyon oldu arkadaşlar. Gelelim toplamlarına. F artı gx fonksiyonu arkadaşlar x küp artı x kare. Böyle kaldı bu polinom fonksiyonu. X'in kuvveti burada tek, burada çift. Hem tek hem çift bir arada bulunuyorsa biz buna ne tek ne de çift diyorduk. Dolayısıyla tek fonksiyon olamadı bu. Gelelim bileşke arkadaşlar sonuncuya. F bileşke G, yani F'in içine gx yazmamızı istiyor. Yani f fonksiyonu x küp. Burada x gördüğümüz yere g'yi yani x kare yazacağım arkadaşlar. Bu da eşittir. X gördüğüm yere x kare yazdım ve x'in küpünü al diyor. Bu da arkadaşlar kuvvetin kuvveti varsa x'in birbirine çarpıldı. X üzeri altı oldu. Bir polinom fonksiyonu ve x'in kuvveti çift. Dolayısıyla bu çift fonksiyon oldu. Yani bu da istediğim bir şey değil benim. Tek fonksiyon arıyordum. Yalnız bir oldu bu sorunun cevabı arkadaşlar. Böylece tek ve çift fonksiyonları da tamamlamış olduk arkadaşlar.